Babaanneciğim hadi, hadi tontonum burada uyuma, kalk odana git.
Geldin mi Servet?
Ah, babaanne.
Arkadaşım bizde mi kalacak?
O benim arkadaşım değil ki. O geldiğimde buradaydı.
Kim acaba? Vallahi ilk kez görüyorum.
İyi düşün babaanne. İşsiz, güçsüz, askere gidecek, askerden gelmiş ya da kız kaçıracak olan bir mahalleli olabilir mi?
Muhtarlık öyle ikametgah verip nüfus cüzdanı sureti dağıtmakla olmuyor çocuğum. Mahallenine sahip çıkacaksın.
He, sahip çıkacaksın da bakalım bu bizim mahalleli mi?
Bırakalım uyusun. Yarın sabah bakarız.
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü?
Sen de kimsin? Nasıl girdin buraya?
Kapıda.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle abicim. Zile bastım. Naciye teyze kapıyı açtı. Ben de içeri girdim.
Vallahi yalan. Ben hayatımda seni hiç görmedim.
Ben Tansel Naciye teyze. Mümtaz Seferoğlu'nun torunu.
Bir dakika, bir dakika. Hangi torunu, büyüğünü tanıyorum. Bir de hapiste olan vardı.
Hah işte abi o. Hapisteki. Yeni çıktım da.
Mümtaz'ın.
Abicim yavaş ya, tamam işte.
Burak, babam ve annem İstanbul'a geliyor. Bana mutlaka yardım etmek zorundasın.
Gelsinler abicim. İstanbul herkese yeter. <laughs> Ha sen Buse'yle tanışacaklar diye paniksin.
Canım Buse'yle tanışacaklar ayrı mesele de. Bir Azeri bir şarkıcı vardı. Adı neydi? Gülnane mi?
Gülnare canım.
Ha Gülnare. Gülnare. Sen onun menajerliğini yapmıştın. Senin Azericen nasıldır?
Hem anlarım hem konuşurum. <laughs>
Harika. Harika. Burak, beni çok iyi dinle. Yaklaşık 3 aydır Azeri bir yatırımcıyla iş yapıyorum diye babamdan bir sürü para istedim. O da şimdi İstanbul'a geldiğinde bu yatırımcıyla tanışmak istiyor. E'si şu. Böyle bir yatırımcı yok. Hiç olmadı. O yüzden şu andan itibaren sen Altınay Azeriyev'sin. Hayırlı olsun.
Bu arada yumurta çok pişmiş abi ya. Ben kayısı kıvamı demiştim ama neyse. Abi sen şimdi pasta yaparak para kazanıyorsun ha?
Evet.
Hani kadın işi deriz, geçeriz değil mi ama?
Nasıl?
Vay be, demek erkekler de böyle işler yapıyor.
Bu adamı hemen yok et babaanne.
Nasıl yok edeyim oğlum? Öldüreyim mi?
Adam hapisten çıkıyor ve soluğu bizim evde alıyor. Nasıl bir iş bu ya?
Günah be oğlum. Sen vurursan ben vurursam nasıl karışacak topluma bu suçlular?
Adamın topluma karışma sorunu yok, toplumu karıştırma sorunu var. Adam dolandırıcının teki.
Ama Mümtaz'ın torunu. Evden mi kovayım yani?
Allah Allah! Mümtaz amca sahip çıkmıyor. Sana ne oluyor?
Ya bu çaya tomurcuk atmışsınız galiba Naciye teyze. Ben kokulu çayı pek içemem de.
Servet şimdi yenisini demler sana. Al. Sen hiç Servet'in bademli kekinin tadına baktın mı? Hadi Servet kesiver bir dilim oğlum.
Onlar sipariş babaanne.
Aman çırpıverirsin bir dakikada hadi.
Aa! Kim kesti bunu?
Gece içim kazındı be abi. Ama ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Asil'in ailesiyle nasıl tanışacağım? Kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Ona bakarsan sen hiçbir şeye hazır değilsin. Şarkı söylemeye de hazır değildin.
Hazır mıydım sence?
Ya tamam değildin ama televizyon programına da hazır değilim diyorsun.
Değilim tabii. O yüzden Servet'le habire çalışıyorum. Görmüyor musun?
Nasıl ki her teklifi inceleyip sık dokuyorsun, Asil'in evlenme teklifini de düşünseydin Buse.
Tabii ya. Canlı yayında hayır deseydim o da rezil olsaydı. Hı? Ben niye böyleyim?
Ya kendini eleştirmeyi bırak. Bu arada yemeğini de çabuk ye, televizyoncular gelecek.
Niye hep başkalarını düşünüyorum?
Evet sevgili hanımlar, kakao deyip geçmeyin. Kakao deyince akla ne gelir bilir misiniz? Kakao, cennetteki iyilik ve kötülük ağacının yeryüzündeki temsilcisidir.
Ver o mübarek elini öpeyim Naciye teyze. Sen el vermezsen.
Her el verdiğimde hapse giriyorsun oğlum. Milleti dolandırıp durma artık.
Dolandırmak için yapmıyorum Naciye teyze. Sadece çekleri tarihinde ödeyemiyorum.
Günaydın efendim.
Günaydın kızım.
Servet evde mi? Televizyoncular geldi de evde bekliyorlar.
İçeride.
Hazır mı acaba?
Hazırlanıyordu, bitmiştir işi. Oğlum, hadi çağırsana Servet'i.
Hah. Tamam.
Ah, ben geç kaldım, gitmem lazım.
Şimdi
Abi, abi. Bir şey diyeceğim ama sakın heyecanlanma. Buse Beliz karşı dairemde oturuyormuş ve seni çağırıyor.
karşı dairemde kim oturduğunu biliyorum. Sen niye kendi işine bakmıyorsun?
Benim işim yok ki abi.
O zaman başkalarının işine burnunu sokma.
Ama abi kırıcı oluyorsun ya.
Kusura bakma Buse. Prova saatine daha var sanıyordum, dalmışım. Seni de beklettim.
Önemli değil. Misafiriniz var galiba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pek misafir sayılmam. Ev halkından biri gibiyim.
Sen nereye?
Böyle bir günde seni yalnız bırakır mıyım abi?
Olmaz. Biz çalışıyoruz.
Lütfen huzursuz olma Servet. Nasıl olsa prova yapacağız. Buyurun siz de gelin.
Hasbinallah.
Sayın Nazariyev, nihayet tanıştık.
Ya sizi teyyarenin kapağından aparacaktık ama kısmet olmadı.
Yani uçağa gelemedik diyor babacığım, kusura bakmayın.
Ay, tayyare dedi ya, ben anladım. Ha, vallahi. Oğlum, Buse'yi niye getirmedin?
Anneciğim Buse yarın akşam sizi yemeğe aparacak. Yani yarın akşam yemeğe bekliyor.
Aa, bu ses sümüklü etten nice ne bilir ki balam?
Sümüklü et mi?
Kemikli et demek istiyor anneciğim, kemikli et.
Ha.
Düğünden sonra mankenliği bırakacağı konusunda anlaştınız değil mi? Hani akşam laf açılırsa bir sorun olmasın.
Tabii babacığım, tabii. Tabii babacığım, tabii. Kesinlikle anlaştık, tabii ki.
Nasıl yani? Bu işimi bırakıyor abi. Ne bu? Bu ne kadar yaşlı bir durum böyle?
Babacığım, ben artık izninizi istesem.
Hara gedirsiniz asil? Haçan nedir bu telaşeniz?
Ay, vallahi bizim Karadenizler gibi haçan dedi. Ben bu dili sökmeye başladım bey.
Oo, saat neçe olmuş Sayın Azeriyev. Ben arabayı sahladığım yerden aparıp gelirim, siz konuşmaya devam ederseniz.
Yok yok, ben de gelirim. Ele belə tek kalmayan sen asil.
O zaman beraber gideriz. <laughs>
Salamat kalın.
Salamat kalın.
Hadi selametle yavrum. Ay, iyi ki özel okullarda okuttuk evladımızı. Ha. İnsan böyle görünce gurur duyuyor canım. Maşallah.
Sen benimle dalga mı geçirsen Asil?
Babamlar yok abicim, normale dön.
Beni de şaşırttın ya. Abicim nereden çıktı bu Buse'nin çalışmama işi? Sen benim ekmek teknemle mi oynuyorsun?
Bizim oralarda gelinleri çalıştırmıyorlar. Babamın söylediği o. Ama ben evlenince her şeyi halledeceğim, merak etme.
Nasıl halledeceksin abicim? Değirmenin suyu Isparta'dan geliyor.
Bizim de düşündüğümüz bir şeyler var herhalde Burak Bey. Hayat hep böyle gitmeyecek.
Nece geçirsiniz ya? Baksanıza bize yeşil yanır. Göğsünüz mü kütleşti?
Oo, biz senin bu Azericen'le yakında kafayı yiyeceğiz kardeşim.
Buse Hanım, bu sadece bir sunum provası.
Yönetmenim ama ben hayatımda hiç pasta yapmadım.
Önemli olan Servet Bey'le olan uyumunuz Buse Hanım.
Abi sen büyük adammışsın ya. Ben seni niye küçümsedim acaba?
Senin işin gücün yok mu?
Yok abi ya. Hep aynı şeyi söyleme lütfen. Nereden olsun? Naciye teyzenin torunu biliyorsun değil mi? Naciye teyze dedemin arkadaşı. Oradan tanışıyoruz.
Ne olmuş?
Burada buluşmak nereden aklına geldi?
İnsan bazı şeyleri hiçbir zaman unutamıyor Naciye.
Biraz değişmiş ama.
Biz bugün değişmeyen şeylere bakalım. Değil mi Naciye?
Evet Buse Hanım, hazırsanız başlayalım.
Merhaba sayın seyirciler. Buse ile Çay Saati'ne hoş geldiniz. Bu programda sizlere pratik kek ve pasta yapımı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Yanımda şu anda çok ünlü bir pasta ustası var. Servet Sultan. Evet Servet Sultan.
Ya ünlü falan demesek. Ben bir garip oluyorum da. Yani ben ünlü biri değilim, ünlü olan sensin.
Evet, kestik Servet Bey. Evet Buse Hanım, baştan alalım.
Canım bu bir takdim. Ya istemiyorsan ünlü demem.
Doğru bir bilgi değil de o açıdan.
Buse Hanım, hazırsanız başlayalım.
Evet sayın seyirciler. Pasta ustamız Servet Sultan bugün bizlere en gizli pasta tariflerini verecekler. Değil mi Servet Usta?
Ya bir şey diyeceğim.
Kestik.
Benim gizli tarifim falan yok Buse. Her ustanın yapacağı türden şeyler bunlar.
Lafın gelişi Servet, her şey doğru ve gerçek olmak zorunda değil.
Bir relax ol abi ya. Bir rahatla. Yani bu işler gerginlik kaldırmaz.
Çıkarken evdekilere ne dedin Naciye?
Hiçbir şey. Bu yaştan sonra hesap mı vereceğim?
Sen çocuklardan, torunlardan yana çok şanslısın Naciye. Hele Servet sana çok düşkün.
Servet bir tanedir Mümtaz. Bir tane ama 10 çocuğa yeter.
Benimkiler de iyi. Ama bir tek Tansel çok hayta çıktı. Dün hapisten çıkmış, doğru eve geldi. Almadım içeri tabii. Burnu sürtsün istiyorum keratanın. Ah ah. Hayatım onun peşini toplamakla geçti.
Buse Hanım, en önemli şey sıcaklık. Ekranda sıcaklığınız çıksın. Servet Bey, siz de tariflerinize yardımcı olacaksınız.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sessizlik lütfen.
Ben hiç konuşmasam, yani sadece yapsam.
Hadi hazırsanız başlayalım. Buyurun böyle siz de buyurun. Hazırsanız başlayalım.
Geçen televizyonda seni izledik abi. Yüzüğü ne güzel bir sürprizle taktın öyle.
Siz...
Servet'in çok yakınıyım. Çok. Yani kardeş gibi. Hapiste var ya abi. Hepimizin dolabında Buse yengenin resmi vardı biliyor musun?
2, 1, kayıt.
Evet sayın seyirciler, ustaların ustasına soruyoruz. Hanımlar bugün ne pişirsin Servet Usta? Gene ne oldu Servet?
Estağfurullah.
Kestik. Ya Servet Bey, iyi ki yayında değiliz ya.
Çok özür dilerim. Ustaların ustası çok iddialı bir söz. Hocalarıma, gerçek ustalarıma ayıp olur.
Ne diyeyim Servet? Yanımda son derece iddiasız, son derece mütevazi bir pastacı mı var diyeyim?
Servet Usta de olsun bitsin.
Ekranda tevazu iyi bir şey değildir Servet. Zayıflık olarak görünür. Seyirci televizyonda iddia görmek ister.
Sadece güçlü insanlar tevazu gösterir Buse. Zayıf olanlar alçak gönüllü davranamaz. Sen de bunu sakın unutma.
Niye böyle oldu Naciye? Hı? Neden ayrı düştük biz? Neden yıllarımızı birbirimizle beraber olmadan geçirdik söylesene.
Bunu sen mi soruyorsun Mümtaz?
Ah, ah, benimle yarışın hiç bitmedi Naciye. Yahu bir kere de beni suçlamadan bir cevap bul.
Sen hep yarış zannettin. Sen sevmeyi bilmiyordun Mümtaz.
Ben sevmeyi biliyordum Naciye. Biliyordum da senin istediğin gibi sevmiyordum.
Beni o düşlediğin kadına çevirmek istiyordun.
Bunu bana mı söylüyorsun?
Evet. Beni her halimle sevmeyi bilemedin. Cesaretimi, deliliklerimi sevemedin.
Bana haksızlık etme. Ben sadece seni değil, çevremdeki herkesi olduğu gibi kabul ettim. Oldukları gibi sevdim.
O yüzden mi Tansel senden korkup bende kalıyor?
Ne? Tansel senin yanında mı kalıyor?
Her halimle sev beni.
Bebeğim, babamlar yarın akşam sana yemeğe gelecekler.
Hem de yemeğe. Her şeyi emrivaki yapıyorsun Asil. Annemler olmadan tanışmak istemiyorum ben.
Aslında onlar da olsalar çok iyi olurdu ama...
Tabii. Almanya'dan hemen gelirler. Bir telefon yeter.
Hayır, bizimkiler seni ailenle birlikte yaşıyorlar zannediyorlar da onun için söylemiştim.
Neden böyle bir şey söyledin?
Çünkü bizim oralarda tek başına yaşayan kızlar pek makbul değildir de.
O zaman aileni ailesiyle birlikte oturan bir kızla tanıştır, tamam mı?
Yani ben ne dedim ki? Yani aileler tek başına oturan kızlardan hoşlanmazlar değil mi? Haksız mıyım?
Beni karıştırma.
Haksız mıyım?
Beni hiç karıştırma abicim.
Bu kez ben de girmeyeyim abi.
Servet Bey, haksız mıyım?
Sen hep böylesin Naciye. Hep kafanın dikine gidiyorsun.
Sen de hep böyleydin. Kendi kalıbına uymayan her şeyi reddediyorsun.
Yahu benim adam olsun diye eve almadığım torunumu sen evinde barındırıyorsun. Var mı daha ötesi?
Çünkü ben bu mahallenin muhtarıyım. Çünkü zor durumda olan herkese yardım etmek benim görevim. Anladın mı?
Bıktım, bıktım senin şu muhtarlığından. Yahu benim torunumla olan ilişkilerimi senin muhtarlığın mı düzenleyecek?
Muhtar olmasam da sırf senin torunun diye bunları yapacağım aklına gelmiyor değil mi? Sadece sana ait ve senden bir parça olduğu için.
Naciye.
Ben ne dedim ki? Her aile hanım hanımcık, mazbut, akça pakça bir gelin ister dedim. Ne var ki bunda?
Sen de biraz ileri gittin Asilcim be.
Akça pakça da pek olmadı abi ya.
Bunların hepsi Buse'de var zaten.
Akça pakça kız isterler öyle mi? O zaman bir sürü de torun isterler ha?
Elbette isterler sevgilim. Bir sürü mal mülk var.
Pardon abi ama ne tarafta bu mal mülk?
Ne?
Mal mülk diyorum, ne tarafta?
Isparta bebeğim.
Hay Allah. İş ne üzerineydi?
Halı, halı.
Halı mı?
Neyse siz devam edin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bebeğim.
O zaman işi de bırakmamı isterler, öyle mi?
Sevgilim, canım, bebeğim, bebeğim. Benim param yedi sülalemize yeter.
Sadece yakın akrabalar mı faydalanıyor?
Yok canım, bir sürü yiyici var.
Oo iyi iyi.
O zaman git annenle babana selam söyle. Tamam mı? Hem de büyük bir selam söyle. De ki... De ki...
Ben tam sizin aradığınız gibi biriyim de.
Evlensem de işimi bırakamam de. Bir sürü insan benden ekmek yiyor de.
Benden iyisini bulamazsınız de.
De ki...
Her halimle sev beni. Seni kim sevecekse her halinle sevsin. Ya, böyle söyle.
Her halimle sevin beni, tamam mı? Her halimle. Sevgi öyle formatlı bir şey değildir. Sipariş üzerine gelin alınmaz, tamam mı? Buse?
Yani hani seversen her şeyiyle kabulündür ya. Öyle söylemek istedim.
Pardon abi ya ben kaçırdım. Format sevgi ne demek?
Sen kimsin abicim ya?